Balıkesir Gastronomi Festivali'nde bir arada olmanın heyecanı içindeyim. İnsan Balıkesir'in güzelliklerini saymakla bitiremiyor. Topraktan fışkıran bereket, sofraların lezzetleri, köklü bir tarih, mavi bayraklı plajlar, şifalı sular derken liste uzayıp gidiyor. Balıkesir'imiz Türkiye potansiyelinin adeta bir özeti gibi. Balıkesir ile ilgili müjdeli bir haber daha aldım. Birleşmiş Milletler Çevre Programı ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi işbirliği ile dünyada ilk kez bir Dünya Çevre Durum Merkezi kuruluyor. Dünya genelinden anlık elde edilen veriler burada toplanacak. Proje Balıkesir'i dijital çağa taşıyacağı gibi ziyaretçilere çevre ile ilgili verilere ulaşım imkanı da sağlayacak. Yemeğin etrafında oluşan kültür başlı başına bir lisandır. Dostumuzu sofrada baş köşeye oturtmak, ona olan sevgimizi sessizce anlatır. Gastronomi çok boyutlu bir konu. Bildiğiniz gibi bugünün dünyasında turizm bir kitle hareketi olmaktan çıktı. Turistler gidilen yerin tarihini, kültürünü, yaşantısını tanımak istiyorlar. Daha bireysel hareket edebiliyorlar. Yöresel tecrübeleri kendilerine katmak istiyorlar. Otantik olanın hızla değer kazanması elbette çok sevindirici. Gastronomi artık bizatihi bir seyahat motivasyonu. Dünyada gastronomi şehri diye anılan şehirler hızla artıyor. Gaziantep'imiz, Hatay'ımız ve Afyon'umuz da UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı içerisinde yer alıyorlar. Ülkemizin her köşesi bir gastronomi cennetidir. Gelin daha birçok şehrimize bu ünvanı el birliğiyle kazandıralım. Malumunuz UNESCO tarafından koruma altına alınan yemeklerimiz var. Abugannuş, oruk, künefe, lokum, kaymak, sucuk ve pöçten oluşan bu listeye daha birçok yemek eklenebilir. Ancak coğrafi işaret alabilecek daha nice yemeğimiz var. Bize düşen bu mirasımızı ihya etmek için çalışmak ve araştırmadık hiçbir yönünü bırakmamak.
Mutfağımız çok zengin. Bin yıldan daha fazla yaşlı olan zeytin ağaçlarımız, ortalama ağaç yaşımız da, zeytin ağacı yaşımız da dört yüzü gösterdiğinden dolayı dört yüz yıllık ağaçlar ortalaması, on bir milyon ağacın ortalaması dört yüz yaş olduğundan dolayı da kadim bir bölge olarak Türk mutfağının zeytin ve zeytin yağıyla özdeşeceğini düşündüğümüzden dolayı bizi tercih ettiniz. Çok teşekkür ederiz.
Balıkesir, Marmara ve Ege'deki uzun kıyılarıyla, tarımda, hayvancılıkta lider konumdaki pozisyonuyla gerçekten gastronomi alanında da en önemli atılımları yaptığı bir dönemde bu etkinliğin, Türk Mutfağı etkinliğinin elimizde bu güzel köşesinde, Güre'de gerçekleştiriliyor olması hepimizi heyecanlandırdı ve bizleri bu önemli atılımlar konusunda cesaretlendirdi.
Turizm ekonominin temel dişlilerinden biri ise gastronomi de şüphesiz turizmin işleyişindeki en önemli parçalardan biridir. Cumhurbaşkanımızın himayesinde bu yıl ilk kez gerçekleştireceğimiz Türk Mutfağı Haftası'nın açılışını burada birlikte yapıyoruz.
Davetiye.
Komşuya bunu sarıp götürdüğünüzde komşu biliyor ki sizin düğününüz var bu hafta sonu.
Evet.
O
Bir hafta sonra düğünümüz var, buyurun gelin. Davetiye miras. Miras. Ta ninelerimizden bize miras kalan yüzyıllardır.
Tabii.
Siz de kızınızı öğrettiniz mi?
Ben de kızım üniversite mezunu, damadım öğretmen üniversite mezunu. Şimdi onlar devredecekler.
Tabii.
İşimi onlar de- devam ettirdi.
Şimdi kesin
Ve Fatma teyzemizin kendi fırını var.
Evet.
kendisi devam ediyor.
Bizzat yapıyor.
Ben yirmi beş yıldır, yirmi beş yıldır evet bunun üreticisiyim.
Meslek olarak
İstersen
Tamam.
böyle şeker şeker çok tatlı bir şey var, salçası var Fatma Ana'nın. Evet, bu sefer de düğün davetiyesi gibi olanı alıyoruz. Ee, Balıkesir'de Osmanlı helvacıları bin yedi yüzden beri gittiği için neredeyse yüz yılı aşkın aşağı yukarı on beş helvacı var hala devam eden ve en eskisi bin yedi yüz yetmiş dört yılına ait. O yüzden helva Balıkesir ve çevresinde aslında çok bilmiyoruz biz ama büyük bir gastronomi geleneği. E, helvayla verilmesinin bence böyle bir hikayesi de var. Çok eski Balıkesir helvacıları.
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Hemen yan tarafa geçelim mi?
Salatalığın kabuğuyla, her türlü bakliyatla inanılmaz yemekler yapmışlar. E, Malatya'da bu sezonunda, zamanında kurutuluyor ve kışın ön haşlama yapılarak bu gördüğünüz hale getiriliyor. İçerisine biraz erik ekşisiyle, domates salçasıyla e, yemek haline geliyor. Bu sıkma küfte diyorlar. Var.
Şimdi bu hafıza kayboldukça kullanılan ürünler de kayboluyor. Teknikler de kayboluyor. Siz farklı bir şekilde yuvarlıyorsunuz. Elinizde tek tek. Ben mesela şöyle alıyorum. Ben de sizden öğreneyim. Şöyle. Evet, yeni bir teknik öğrendim şu anda.
Evet, salatalık kabuğu kullanmak ne kadar ilginç değil mi aslında? Ee, ve çok da lezzet veriyor. Kurutulmuşu. Salatalığı kabuğuyla birlikte. Şimdi çok, e, Mehmet Şef'im çok güzel bir yine atıksız bir tarif hazırladı.
Evet efendim, e, sizin de çok desteklediğiniz sıfır atık.
Evet.
Biz de biliyorsunuz çok önem veriyoruz. Sıfır atıkla gördüğünüz gibi buradaki sebze kökleriyle, e, soyduğumuz havuçların e, kabuklarıyla burada görmüş olduğunuz harika bir börek içi hazırladık. Evet, e, bütün sapları böyle ince ince doğrayıp kavurduk. E, siz de çok dikkat çekiyorsunuz. Biz de yaptığımız programlarda çok dikkat çekiyoruz çünkü e, malum artık iklim krizi de geliyor. Her şeyin değerini bilmemiz lazım. Bu arada size da bir de burada tabii maydanozun saplarından da böyle bir sardık efendim böyle. Şeker şeklini aldı. Evet, çok estetik oldu.
Çok şık oldu ama ben şeyi de söylemek isterim. Teyzemiz aynı zamanda esnaf. Emine Hanım, biliyor musunuz? Ee, esnaf kendisi. Evet.
Küflü deri katığı. Standta yerimizi aldık. Evet, evet.
Mehmet Şef'imin de çok yakın zamanda bir esnaf kitabı çıktı.
Burada. Hı hı.
Ee,
Evet.
Evet efendim. Daha sonra yeterli efendim.
Hı hı.
Doğru yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Evet, yapıştırıyoruz. Vallahi siz zaten biliyorsunuz maşallah.
Hı hı. Evet.
<laughs> Evet, suyla da yapışıyor.
Hı hı.
Daha sonra kenarlarını biraz bastırıyoruz efendim.
Bağlıyoruz. Hı hı.
Şöyle.
Şöyle. Heh, evet, çok güzel oldu.
Evet.
Evet, eline sağlık. Emineler yapar, ben de Emine'yim.
Vallahi muhteşem oldu.
Adaş. <laughs>
Bir kere de yetiyor efendim.
Evet. Çok güzel.
Harika oldu.
Evet.
Evet.
Yeter mi sana? Hı hı.
Bir, bir tane daha hemen.
Bir daha yapabiliriz.
Yaparız. Hemen Sayın Şefim, Sayın Şefim, öndeki tabağı çekebilir miyiz Sayın Şefim? Evet. Emine Hanım, bu arada e, Mehmet Şef'imin esnaf lokantası, e, esnaf lokantalarını anlattığı bir kitabı çıktı. Bu da bizim tencere yemeklerimizin devamlılığı adına e, çok çok
Evet.
İki katlı olacak bu.
önemli. Ve biz
İzlemiş miydiniz?
Aha,
Çok teşekkür ederim.
özellikle evet,
iki katı, iki katı.
<laughs>
Esnaf teyzemizi e, almak istedik buraya o yüzden.
Evet, çok güzel oldu, evet.
Evet.
Evet, evet.
Mehmet Şef'i ben çok izliyorum gerçekten de. Benim tuttuğum Hasan vardı. Hasan'ı eledim. Mehmet Şef, ah Hasan'ım ah dedim. Gerçekten. <laughs> Ya bütün programları seyredin gel.
Abla ne yapıyorsunuz ya?
Ha, Mehmet Şef kaşık attı mı dedim mutlaka bir şey vardır. Gerçekten vardır. Havaya, havaya zıplıyorum böyle.
Kurban olurum. Sağ olun.
<laughs> Gerçekten. Bazı şeyler de öğreniyoruz hakikaten orada. Bakarak da öğreniyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok mutlu oldum. İnan ki ya beni bitirdin. Emine Erdoğan'ın yanındayım ben anam. Gerçekten doğru muyum acaba? <laughs> Şuna inanıyorum gerçekten bazı şeylere hani Recep Tayyip Erdoğan'ımız, reisimiz misafir oluyorum diyor ya. İşte bizim misafirimiz. İçimizde hep ümit ediyorduk. Acaba bir gün bize de misafir olur mu? Hoş geldiniz tekrardan. Gerçekten ayaklarınıza sağlık. Çok mutlu oldum. Aleykümselam, baş üstüne.
Hemen tıkırdamaya başladı. Biz servis yapalım. Tam olması gerektiği gibi değil ama. Güzel. Evet. Biraz daha kaynaması lazım.